Herkese selam. Bugün motosikletimizin zincirini ucuz ve pahalı yöntemlerle hem temizlemesini yapacağız hem yağlayacağız. Umarız yararlı bir video olur. Bize destek amaçlı kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi zincirimizin başına geldik. Önce zincirimizi temizleyeceğiz. Temizlemeye geçmeden önce ben şu üst kapağı da çıkartacağım. Çünkü bunun içine de zincir yağı bulaşıyor, sıçrıyor. Hani temizliğini yapmışken tam yapacağım.
I'm 100 and I'm getting it. Como luxury.
Evet, şimdi kapağımızı söktük. Ve artık zincir temizlemesine başlayabiliriz. Dediğim gibi videonun başında ucuz ve pahalı yöntemler dedim. Yalnız temizlemesini her türlü ben gaz yağıyla yapıyorum. İlk motosikleti aldığım zamanlarda İPO'nun bir temizleme spreyi vardı. Tam adını şimdi hatırlamıyorum. Alta yazarım. Onu kullanıyordum. Bütçe olarak gerçekten çok pahalı. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu işlemleri yapmak için motosikletimizin orta sehpada olması gerekiyor. Eğer ki orta sehpalı bir motosikletimiz yoksa arka lastiği kaldırabileceğiniz bir stand gerekiyor. Bu temizleme ve yağlama işlemini yapmadan önce lütfen motosikletimizin altına karton, gazete gibi bir şey koyalım. Çünkü gerçekten pis yağlar akacak ve yere akmasın.
24 hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I check.
Evet, gaz yağını iyicene sıktım. Şimdi bir 15 dakika kadar bekleyeceğim. İyicene oriklerin arasına gaz yağı girsin diye. Bu arada ben jantı da temizleyeceğim. Gene aynı şekilde gaz yağını böyle sıkacağım.
They wanna act up now. Happy shit
Janta da gaz yağını sıktım. Birazcık bekleteceğim. Ondan sonra silmeye başlayacağım. Ön jantta böyle bir sorun çok fazla olmuyor. Genellikle ıslak bir bezden silip sonra kuru bir bezle kuruladığınızda bir sorun kalmıyor. Ama arka jant maalesef zincirden dolayı hep yağlanıyor. Süngerle sileceğim. Şimdi yavaştan jantı silmeye başlayalım. Bu işlemde ben süngerin yumuşak kısmıyla şuraları sileceğim. Şöyle. Da şöyle göstereyim. Simsiyah. Evet, süngerle silebildiğim kadar sildim. Şimdi eski bir bez parçası ya da bir eski tişörtle bunu sileceğim.
If you're sleeping, wake up. Keep on tripping on me, cool. I got some reasons for you. If you're talking big, that's okay. I Some season and work hard for that main course. Hit the track like a racehorse. Grind hard like a skateboard.
Evet, jantı kurulayabildiğim kadar kuruladım. Gaz yağını janta sıktığım için biraz lastiğe de bulaştı. Böyle bırakmayın lütfen, çünkü adı üstünde gaz yağı kaygan. Allah göstermesin kaza yapabilirsiniz. Buna dikkat edin. Her şey bittikten sonrasında bir suyla lastiğinizi yıkayın. Çünkü uzun süre kalabilir diye düşünüyorum. Yaklaşık 15 dakikadır zincirimizi bekletiyoruz. Gaz yağı kirli yağ ile birlikte aşağıdaki kartona aktı. Şimdi bir bez yardımıyla üzerindeki kalan gaz yağını kendim de böyle alacağım.
Up in this. When I turn up, you know I'm on my, yes, I'm on my, on my.
Evet, üzerine kalan gaz yağını da bir bez yardımıyla aldık. Şimdi artık yağlamamıza geçelim. Videonun başında da dediğim gibi ucuz ve pahalı yöntem. Önce ucuz yöntemi göstereceğim. Şu an elimde çıkma bir motor yağı var. Ve çıkma motor yağını zinciri yağlamada kullanabilirsiniz. Tekrardan motor bloğuna koyamasak da zinciri yağlamak için kullanabiliriz. Hatta videoyu uzun tutmamak için pahalı yöntem dediğim spreyle yağlamayı göstermeyeceğim. Bu kuru yağlamalı bir spreymiş. Satıcının dediğine göre sıktıktan 10 saniye sonra kuruyor ve hareket halindeyken janta vesaire sıçramıyor. Denemelik olarak videoda umarım net bir şekilde belli olur. Göstereceğim. Şimdi belli bir kısmını bununla yağlayacağım. Şöyle sıkıyorum. Şu kısımlar. Şu anda videoda büyük ihtimalle belli olmuyordur. Ve ıslaklıklar kurumaya başladı. Motor yağımızı şöyle bir bardağa doldurdum. Bir fırça yardımıyla yağlayacağım.
I'm 100 and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm a Nigeria.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Hafıza kartı ile ilgili ufak bir sorun çıktı. Bu yüzden videonun bazı bölümleri silinmiş. En son çıkma motor yağı ile zincirimizi yağlamıştık. Son halini şu an fotoğraflarda görüyorsunuz. Sorunsuz ve nispeten sessiz bir şekilde zincirimiz çalışıyor. Çıkma motor yağı ile ilgili ufak bir şey söylemek istiyorum. Normal zincir yağlama spreylerinin üzerinde bir kere yağlamada 300-400 kilometre gidebildiği yazıyor. Bu çıkma motor yağı o kadar götüremeyebilir. Ben çıkma motor yağı kullandığımda zincirime her 100 kilometrede bir daha yağlıyorum. Zaten bu yağın asıl amacı zincire yağlamak değil biliyorsunuz ki. Ben motosikletimin motor yağını her 1000 kilometrede bir değiştiriyorum ve çıkan yağı şişeye ya da yeni koyduğum yağın kutusuna boşaltıyorum.
Ve zincir için kullandığımda bir dahaki yağ değişimine kadar çıkma motor yağıyla zincirimi yağlıyorum. Son olarak gaz yağını bulamayabilirsiniz. Ben yağ satan 7-8 dükkana sordum. En son bir yerde buldum. Eğer ki siz de zincir temizliğini gaz yağıyla yapmak istiyorsanız ve bulamazsanız internette satılıyor. Yalnız internetten alacak olursanız eğer şöyle bir durum var. Aynı sitede 1 litresini 20 liraya satarken 15 liraya da 35 liraya da satan var. Buna dikkat edin. Neyse, çok uzattım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.